Barış Terkoğlu, 6 Eylül 2021, Cumhuriyet. Kim çıkarıyor bu resmi gazeteyi yahu? Hepimiz biraz nevrotiyiz diyor Freud. Doğru ama az ama çok kaygılarımız ve güvensizliklerimiz var. Sakarlık yapıyorsak bilinçaltımız böyle istediğinden. Aldatıldım diyorsak belki de irademizin ve arzularımızın esiriyiz. Tarih 22 Temmuz 2017. Hükümete yakın Yeni Şafak gazetesi FETÖ soruşturmalarında yaşanan olağan dışılıkları eleştiren bir haber yaptı. İhbar etti, ihraç edildi başlığını taşıyordu. Haberde Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda çalışan Kenan Ülkü'nün hikayesi anlatılıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tanıdığınız FETÖ'cüleri ifşa edin, savcılıklara bildirmeniz lazım. Bu bir vatanseverlik borcudur çağrısını emir kabul eden Ülkü, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'ndaki FETÖ şüphelilerini ihbar etmişti. Yeni Şafak sonrasını şöyle haber verdi. Ülkü'nün verdiği ihbar dilekçeleri üzerine TCDD Teftiş Kurulu Başkanlığı ve Savcılıkça soruşturma başlatıldı. Savcılığın yürüttüğü soruşturma kapsamında şu ana kadar ihbar dilekçesindeki isimlerden 62'si çıkarılan kararnamelerle ihraç edildi. Diğer isimler hakkındaki soruşturmalarsa aynen devam ediyor. Ancak Ülkü'ye göre sıradan isimler ihraç edilirken daha yukarıdakiler korunuyordu. İhbarla yetinmedi. Muhtarlar toplantısına katılan babası aracılığıyla Erdoğan'a bir mektup ulaştırdı. O mektupta şunlar yazıyordu. E-Devlet üzerinden zat-ı halinize muhatap 22 Aralık 2016 tarihli Devlet Demiryolları'ndaki FETÖ yapılanması hakkında dilekçe yazdım. Bu dilekçe üzerine TCDD Teftiş Kurulu Başkanı Numan Yavuz beni odasına çağırdı. 167 FETÖ'cünün ihraç edildiğini ve ayrıca 260 FETÖ'cünün daha ihraç edileceğini ve listenin yayımlanmak üzere Ulaştırma Bakanlığı'na iletildiğini belirtti. Fakat listeye baktığımda demiryollarındaki üst düzey yönetim kademesindeki FETÖ'cülerin korunarak sizlere bilgi verilmediğini, zat-ı halinizin başlattığı milli seferberlik emrine uymadıklarını gördüm. Gel gelelim haberin özü bu değil. Ülkü'nün yaptığı ihbarlar istenmeyen yerlere dokununca hakkında iftiradan soruşturma başlatılmış, ardından ihraç edilmişti. Yeni Şafak'ın ima ettiği ama adını vermediği Ülkü'nün onca ihraçtan sonra çarptığı sert kaya kimdi acaba? O kişi TCDD Genel Müdürü Ali İhsan Uygun'dan başkası değil. Önümde Cumhurbaşkanlığına iletilen dosya, savcılıkça açılan soruşturma evrakı, ihbarlar, mektuplar vesaire duruyor. Cumhurbaşkanlığından Ulaştırma Bakanlığı'na soruşturun diye gönderilen yazıda Uygun'un 16 yıllık Bank Asya hesabında gün gün yer alan değişiklik görünüyor. Öte yandan FETÖ iltisakı nedeniyle kayyum atanan iki şirkete ortaklık, çocuklarını FETÖ okullarına göndermek, FETÖ iltisaklı isimleri işe almak, yurt dışı gezilerinde FETÖ kurumlarını ziyaret etmek gibi iddialar isim, tarih ve yer verilerek yer alıyor.
Kenan Ülkü'nün hikayesi uzun. Ankara 4. İdare Mahkemesi görevine iade etti. Uğraşlarına devam edince tekrar işten atıldı. TCDD yöneticilerinin şikayetiyle evi basıldı. FETÖ ihbarlarının kaynağı olduğu söylenen bilgisayarlarına el konuldu. Tutuklandı ve 4 ay hapis yattı. Halen tutuksuz yargılanıyor. Yeni müdür Oktarcı çıktı. Bitmedi. Geçen cumartesi resmi gazetede yayımlanan kararla kritik bir değişiklik oldu. Ali İhsan Uygun görevinden alındı. Yerine Sun Grup Yönetim Kurulu Başkanı Abdülkerim Murat Atik atandı. Evet, dün medyada Atik'in daha 5 ay önce TCDD ile ilk özel yolcu taşıma anlaşmasını imzaladığı hatırlatıldı. Önemli, TCDD ile iş yapan özel şirketin başındaki isim TCDD'nin başına atanmıştı. Ancak devlet nereye gidiyor denen uygulamada bir detay atlandı. Ne mi? Abdülkerim Murat Atik, bugün cezaevine atılan, hakkında 1000 yılın üstünde hüküm verilen Adnan Oktar grubunun üyesiydi. Gizli saklı değil, 1999 yılında gruba yapılan operasyonda polisin bastığı adreslerden biri yeni genel müdürün Atik İnşaat isimli şirketiydi. Atik o dönem Oktar'ın müridi olması nedeniyle yargının hedefi oldu. Firar etti, kurtuldu. Bu kadar değil. 2008 yılında 8 çocuk ve kadının ifadeleri üzerine Oktar grubu hakkında bir cinsel istismar dosyası açıldı. O dosyada da Oktar grubu üyeleri listesinde 40. sırada Atik'in adı yer alıyordu. Davada 18 numaralı sanıktı. Atik o dosyada da firari oldu, kurtuldu. Son açılan davada sanık değil ama dosyadaki ifadelerde onun da grupla ilişkileri anlatılıyor. Mahkemeye gönderilen MASAK raporunda Adnan Oktar grubuyla para trafiği yer alıyor. Bulunan silah onundu. Daha da ilginci, duruşma tutanakları arasında ilginç bir ayrıntı daha var. Operasyonlarda Adnan Oktar grubunda çeşitli silahlar bulunmuştu. Bir tanesi en son sanık Mustafa Işık'ta görülüyordu. İşte bu silahın eski sahibinin Abdülkerim Murat Atik olduğu, grup içinde devredildiği tutanaklarda yazıyor. Sadece kendisi değil, Atik'in şirketlerindeki ortaklarına bakıyorum. Onlar da Adnan Oktar grubundan isimler. Biri Hasan Basri Güner, firari. Diğeri İbrahim Saral Köprülü, o da firari. İşin ilginci, ipin ucu çekildikçe TCDD ile Atik arasındaki bağın çok daha önce kurulduğu anlaşılıyor. Zira TCDD'den İzmir Limanı işletme hakkını bir zamanlar alan şirket de Hasan Basri Güner'in. Elbette elde edilen gelirin önemli bir bölümü Adnan Oktar grubuna aktarılmış. Bu nasıl olur diye kritik isimlere sordum. Murat Atik'in kız kardeşi Ayşegül Esra Atik'in AKP'deki görevlerinden, vekil adaylığından bahsettiler. Murat Atik'in annesinin Erdoğan ailesinden bazı isimlerle yakınlığını anlattılar.
İşin ilginci, atamanın ardından Ankara'da da yeni genel müdürün Oktar bağlantıları konuşulmaya başlanmıştı. Abdülkerim Murat Atik'in bir zamanlar Adnan Oktar grubunun finans bölümünde faaliyet gösterdiği, yönetici İbrahim Tuncer'e bağlı olduğu anlaşılmıştı. Bugün Murat Atik, Oktarcılardan resmi olarak ayrılmış görünüyordu. Ancak organik ilişkisi devam ediyordu. Buna kadife geçiş diyorlardı. Nitekim birçok eski grup üyesi operasyonlardan sonra Oktarcılardan şikayetçi olurken Murat Atik olmamıştı. Hatta grup aleyhine hiç konuşmamıştı. Kısacası TCDD'nin bir önceki genel müdürünün FETÖ ilişkisini yıllarca tartıştık. Hakkında soruşturma yapıldı. Kurum içinde dosyalar dolaştı. Yeni Şafak'ta bile haber oldu. Cumhurbaşkanına kadar şikayetler gitti. Derken hızlı treni yetiştiremedi diye eleştirilerek bir gün resmi gazete yazısıyla görevden alındı. Bu kez resmi gazete yazısıyla yerine geldiğini öğrendiğimiz isim yargılanan Adnan Oktar grubuyla sapına kadar bağlantılı çıktı. En küçük memuriyette güvenlik soruşturmaları yapılırken, ceza almasa dahi iltisak sebebiyle insanlar memuriyetten atılırken devletin tepesindeki hayatlar böyle. Bu durum hem AKP'nin yaşadığı kadro sıkıntısını gösteriyor hem de Türkiye'nin artık dikiş tutmayan çifte standartlı düzenini. Yönetemiyorlar denilenin fotoğrafı çekilse ancak bu kadar olurdu. Bütün bunların sorumlusu kim mi? Resmi gazeteyi kim çıkarıyorsa herhalde o. Keşke onu bulup masaya yatırsak. Anlat diyerek bilinçaltını sorgulasak. Belki de o gün kendisiyle yüzleştirecek, kandırılmıyorsun aslında sen hep bunu istiyorsun diyeceğiz.